Müthiş atmosferden herkese merhaba. Hava mükemmel, taraftarlar coşkulu ve oyuncular sahaya çıkmaya hazır. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. İlk milli marş Türkiye Milli Marşı. Şimdi sırada İtalya Milli Marşı var. Ağır sikletleri mücadelesi.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Totti. Demetrio Albertini. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Karşı atak şansı. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Bitirmek istiyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Alessandro Nesta. Kaba kuvvet işe yaradı. Inzaghi. Cannavaro.
İtalya
İleri doğru. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Ve top boşta kalıyor. Bitirebilecek mi?
denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Cannavaro ileriye oynamak istiyor. Diğer kanada bakıyor. Demetrio Albertini. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Totti. İşte karşı hücum için fırsat. Ve topla buluşmayı başardı. İşte karşı hücum fırsatı. Cannavaro. Ağır baskı meyvelerini verdi. Cannavaro. Ve karşı kanada oynuyor.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Inzaghi. Ayak koydu. Ve faul. Karar serbest vuruş. İleriye oynuyor. Sola doğru bir top. Ortayı yolladı. Ve şut geldi. Alessandro Nesta. Demetrio Albertini. Top boşta kaldı. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. Türkiye ikinci yarı başladı.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Bitirebilecek mi? Ve top uzaklarda. Kaleciden mükemmel bir performans. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Del Piero. Topu geri alıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Bitirebilir mi? Kusursuz bir gol.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Türkiye, Cannavaro diğer yöne bakıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Ve ileri oynadı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sola yolluyor. Top açıkta kalıyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor. Ah, direkt patlıyor. Ve ileri oynadı. Hücum etrafında kimse yok.
Türkiye
İleriye oynuyor ve müdahale etmeyi başardı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Şut deneyecek.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Cannavaro maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. İleri doğru gücünü gösterdi. Türkiye
Öyle aman aman bir maç olmayacağı belli olsa da takımın iyi yaptığı çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle de golün vakti oldukça yerindeydi.